Ben Tuğçe abla. Çileği gördün mü? Hayır, okula daha yeni geldim. Görsem yanımda olur değil mi? Tamam, sormadım varsa. Hem sen ne yapacaksın Çileği? E, çilek geldiği zaman Cem de geliyor. Ben de onu öğrenmiş oluyorum. Cem'i Cem'den sor, Çilek'ten değil. Biz onunla ilgilenmiyoruz. Ay aman bu ilkokulun birileri de hepsi birbirinden bilmiş. Kötü bir şey söyledik sanki. Günaydın Buket. Günaydın. Çilek gelmedi değil mi? Gelmedi daha. İyi, o yokken seninle bir şey konuşmam lazım. Tamam, konuşalım. Ya yarın Çilek'in doğum günü ya. Ona ne hediye alacağımı bir türlü karar veremiyorum. Daha hediyeni almadın mı? Almadım. Sen aldın mı? Aldım tabii. Ona çok güzel bir kitap hediye edeceğim. Kitabın adı ne? Çocuk Kalbi. Ya ben Çilek'e daha özel bir hediye almak istiyorum. Bana akıl versene. Ne alayım? Çilek Yengeç Burcu. Romantik hediyelerden hoşlanır, romantik bir şey düşün. Ne mesela? Hmm. Mesela çiçek. Ama çiçekle beraber başka bir şey daha al. Çiçek çok küçük olur. Aa dur, üzerinde yengeç resmi olan bardaklardan var. Onlardan alırım, süt içerken beni hatırlar. İyi fikir. Sakın söyleme ama. Sen söylemem. Günaydın. Ay cim, nerede kaldın? Ay cim, nerede kaldın? Çilek. Ya servis dolaşarak geldi. Bir de trafik vardı o yüzden. Derse girmeden kantine inelim mi? Olur. Ceren gelmek ister misin? Ee, yok, ben sınıfa çıkacağım. Ben de. İkisi de birbirinden domuz bu aralar. Boş ver, hadi gel biz gidelim. <laughs> Neşe'nin doğum gününe gelecek misin? Geleceğim. Günaydın. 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 Hadi sonra görüşürüz. Görüşürüz. Çok neşeli görünüyorsun. Evet çok ama çok mutluyum. Sabah da Tuğçe'yi sinir etmeyi başardım. Ya yine ne yaptın kıza? Tuğçe'yle abinin en sinir olduğu şey yaptım. Tuğçe'yi taklit ettim. Oh olsun. Sen gelmeden önce bana da seni sordu. Ben de onu tersledim. Ben niye sormuş gıcık? Sen okula gelince Cem'in de geldiğini anlıyormuş da ondan. Karcı ne olacak? Ya siz niye onlarla uğraşıyorsunuz? Niyesi var mı? Abim bizim arkadaşlığımıza çok karışıyor. Bizi uyuz ediyor. Bizi rahat bırakana kadar biz de onu uyuz edeceğiz. Kısasa kısas yani. Hı? Üç elma artı iki elma. Kaç eder çocuklar? Teneffüsten sonra toplama işlemlerine devam edeceğiz. Şimdi çıkabilirsiniz. Kantine geliyor musun Çilek? Siz Buket'le gidin. Ben öğretmenime bir şey söyleyip geleceğim. Ne söyleyeceksin? Bütün sınıfı doğum gününe davet ediyor mu ya? Öğretmenimi de edeceğim. Öğretmenimiz de mi size gelecek? Yanında rahat hareket edemeyiz. İnan bana abimin yanında olduğumuzda daha rahat oluruz. Hadi siz çıkın. Ben de geliyorum. Benim, müsaitseniz bir şey sorabilir miyim? Tabii sorabilirsin canım. Evet benim, yarın benim doğum günüm evde kutlayacağız gelir misiniz? Tabii ki gelirim çok sevindim. Yaşasın çok teşekkür ederim. O zaman yarın sizin evde görüşürüz. Şimdi izin verirsen öğretmenler odasına gitmem lazım. Peki öğretmenim. Çilek bir baksana. Efendim? Biliyor musun Kaan sana daha hediye almamış. Buket'e sordu. Çileğe ne alayım dedi. Ee? Ama ben sana hediyemi çoktan aldım? Ya sen benim peşimde dolaşmasın Ozan. Ne kızıyorsun ya? Sevmek suç mu? Arabesk şey ne olacak? İşte geldim. Ne oldu neden geç geldin? Ya küçük bu salon yaşadım geçti. Kimle ilgili? Aman boş ver hadi gidelim. Gene mi seni rahatsız etti? Aman el boş ver. Konuşuyor konuşuyor tersince susuyor. Bak o gelmeyecek doğum gününe ona göre. Bütün sınıfı çağırdık şimdi onu çağırmasam ayıp olur. Benden günah gitti. Senin doğum gününde dansa falan kaldırırsa görür gününü. Hadi hadi uzatmayın kantine inelim. Buket. Aferin sana. Hep bunların arasındadır. Yani yan yana yürümesinler. Uf abi ya sinirsin. Hani in aşağı. Cık. Tuğçe. Şunla bir kız size konuşsana. Nesi var öğren bakalım. İyi tamam hadi sen yukarı çık. Ne haber Ceren ne okuyorsun? Orhan Veli. Hangi şiirini? İstanbul dinliyorum gözlerim kapalı. Sen Dantalya'yı mı düşünüyorsun? Hı -hı. Seni anlıyorum çok zor bir şey çok özlüyorum ya. Kaç senedir aynı sırada beraber oturduk. Her şeyimizi paylaştık. Şimdi ise sadece telefonla görüşüyoruz. Hiçbir şeyimizi tam olarak konuşamıyoruz. Hem Kerem benim sadece erkek arkadaşım değil, en iyi dostumdu. Niye geçmiş sabah gibi konuşuyorsun? Sanki bir daha görüşmeyecekmişsiniz gibi. Bilmiyorum. Gideli çok oldu. Ne o gelebildi, ne de ben gidebildim. Yaza çok var. Böyle giderse ayrılacağız diye çok korkuyorum. Birbirinizi seviyorsanız bir şey olmaz. Bana güven. Sağ ol Tuğçe. Bu bana iyi geldi.